Arkadaşlar herkese merhaba. ERCİYES Üniversitesi tarafından biliyorsunuz daha önceden hatta Kayseri Üniversitesi ile birlikte E-Devlet platformu Kariyer Kapısı portalı üzerinden alım yapılmıştı. Ve ERCİYES Üniversitesi sonuçlanmadan yeni bir alıma çıktılar. Hemen bunun detaylarını birazdan incelemiş olacağız. Tabi diğer ilan da sonuçları yakında açıklanır. Lütfen takip edin sayfayı, üniversitenin web adresini. Ve bakmış olduğumuzda burada yine 2022 yılına ait kamu personel seçme sınavı B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle ve puan türlerinden lisans mezunları adına P3, ön lisans mezunları adına P93 ve orta öğretim yani lise dengi mezunları adına P94 puan türü esas almak suretiyle alım yapılmış olacak. Ve bakmış olduğumuzda tablo itibariyle büro personeli yine çeşitli diğer sağlık personelinden alımlar mevcut. Bunun haricinde destek personelinden alım yapılmış olacak. Bu şekilde şartlarınız uyması halinde yine hangi pozisyon adına başvuru yapıyorsanız bu aranılan nitelikleri yani özel şartları detaylı bir şekilde incelemiş ve bu şekilde başvuru işlemlerinizi tamamlamış olacaksınız. Ve pozisyonlardan hemen bir tanesi için de bakmış olduğumuzda örneğin 2 adet büro personel alımı yapılmış olacak lisans mezuniyetinden ve KPSS P3 puan türü esas almak suretiyle aranılan nitelikler itibariyle bakmış olduğumuzda yüksek öğretim kurumlarının lisans programlarının herhangi birinden mezun olmanız yeterli şeklinde bu pozisyona tabi başvuracak adaylar için bu aranılan nitelikler bilgisi tabi şarttır. Tabi aranılan nitelikler bilgileri dışında yine genel ve özel şartları da taşıyor olmanız gerekiyor. Genel şartlar içinde yine birkaç tanesini saymış olalım. Örneğin erkek adaylar için burada askerlik hizmetini yapmış muaf veya tecilli olmak veya görevini devamlı yapılmasına engel olabilecek herhangi bir akıl hastalığı benzeri sağlık sorunu bulunmaması. Yine çeşitli KK ile kamu görevinden çıkarılanlar maalesef başvuru yapamıyor. Ve ayrıca burada yine 2022 yılına ait KPSS B grubu sınavına girmiş olmanız, aynı şekilde en az 60 ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor şeklinde bu detayları, genel şartları taşıyor olmak suretiyle başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız. Ve başvuru şekilleri içinde bakmış olduğumuzda yine E-Devlet platformu Kariyer Kapısı portalı üzerinden başladı 10 Mayıs'ta ve 24 Mayıs itibariyle sona ermiş olacak. Bu şekilde elektronik ortamda yapılacağından yine şahsen veya posta yoluyla yapılan başvurularda kesinlikle kabul edilmiyor. Ve bu görmüş olduğunuz pozisyon adına da çeşitli istenilen belgeleri sistem tarafına yüklemiş olmanız gerekiyor. Ve bu şekilde tabi başvurular değerlendirilip sonuçlarını ilan itibariyle de bakmış olduğumuzda yine yazılı veya sözlü sınav yapılmayacak.
2022 yılına ait kamu personel seçme sınavı B grubu ilgili puan türünden en yüksek puanlı adaydan başlamak suretiyle tabi sıralama esas almak suretiyle alım yapılmış olacak ve bu şekilde yine Erciyes Üniversitesi'nin resmi internet sayfasında bir ay içerisinde yayımlanmış olacaktır. Bu şekilde aranılan nitelikler genel ve diğer tüm özel şartlarıyla birlikte şartlarınız uyması halinde lütfen bu ilanı kesinlikle kaçırmıyorsunuz. Tabi eğer sizlere yönelik değilse diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip ediyor olmanız tüm güncel alımlar adına yeterli olacak. Ayrıca lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Lütfen kanalı, sayfayı da takip etmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.